Peki abi şöyle yapalım.
Evet.
Ee, aşık cin konusunu en sona bırakalım. Ee, uzun sürecek.
Önemli bir konu ve uzun sürecek o konu zaten.
O yüzden en sona bırakalım.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey okuyayım sana. İbn Hacer'den e, El Askanani'nin bir Fethül Bari'de geçen bir e, yer var.
Tamam. Evet.
Diyor ki rukye okurken diyor e, Allah'tan başkasından isteyen şirke girmiştir diyor. Şimdi şöyle bir şey oluyor mu mesela sana gelen hastalarda? E, hasta geliyor e, ya da hastalarını sen uyarıyor musun bu şekilde? Ya Mustafa Hoca ne olursun kurtar beni diyor mu?
Evet. Evet abi. Bak onu, o çok güzel bir konu.
Sen hastalara bunu uyarıyor musun?
Kesinlikle. O, o, kesinlikle, kesinlikle zaten bunu videosunu yapıp yayınlamışım ben.
Kurtarıcı ben değilim kardeşim.
Bu konu.
İddia değil bak, e, bu, bunu ben e, benim kendi düşüncem. Diyorum ki eğer bir hasta bir medyuma, hocaya ya da rukyeciye geliyorsa ve o kişiden medet umuyorsa musallatı kat'an çıkmaz diyorum.
Bu şirktir. Bu şirktir zaten.
Musallatı da çıkmaz diyorum ben. Ben de öyle iddia ediyorum abi.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim.
Çünkü büyük şirk bu biliyorsun.
Ben, ben öyle düşünmüyorum. Ben onu şöyle söyleyeyim. Allah bir insan kafir de olur. Mesela Yahudiler kafirdir, Hristiyanlar kafirdir, Hindular kafirdir. Büyük küfür ve büyük şirk işleyenler İslam dairesinden çıkmıştır. Eğer böyle bir iddia bulursa bu da bir hastalıktır. Allah ise Er-Rahman'dır. Kafir Müslüman ayırt etmeksizin rahmet edendir. Eğer bu tez doğru olursa o zaman şu çıkar: Allah kafir olanlara şifa vermez. Ha, bu tez yanlıştır. Allah <laughs> kafire de şifa verir. Kafir de hastalanır, Müslüman da hastalanır. Er-Rahman sıfatıyla Allah hepsine sıfat verir. Ama Er-Rahim sıfatıyla sadece ahirette müminlere verir. Dünyada mümin ismi, Er-Rahim isminden kafirler yararlanamaz. Yani ahirette de dünyada da yararlanamazlar. O zaman şöyle bir şey söyleyelim. Bir insan müşrik de olabilir. Doğru bir tedaviyle cinden kurtulabilir mi? Allah dilerse kurtulabilir. Ama biz şunu anlatıyoruz. Bizim gördüğümüz şu. Allah'a itaat eden bir hastayla Allah'a itaat etmeyen, Allah'ın emir ve yasaklarını gözetmeyen bir hastanın iyileşme süreci vallahi aynı değil. Allah'a itaat edenler, Allah'ın dinini yaşayan hasta çok çabuk iyileşiyor. Bunu görüyoruz biz zaten. Ya adam namaz kılmıyor, namazı anlatıyoruz. Bak namaza başlaman lazım, tövbe etmen lazım. Senin Allah'a itaat etmen lazım ki Allah Azze ve Celle bu okuduğun ayetlerle sana şifa versin. Dediğimizde hasta diretiyor, namaz kılmıyor. Süreç iyileşemedim hocam. Ya kardeşim Rabbine dönmedin ki.
Nasıl iyileşirsin?
Rabbine dönmüyorsun ki. Tabii ki sürecin, ama şunu görüyoruz. İbadet etmeyen, bir sürü günahın içinde olan hasta var. İyileşiyor abi. Biz defalarca gördük yani.
Peki Üstad,
İyileşmez dersek büyük bir söz söylemiş oluruz.
peki şunu sorayım. Ee, Şeyh İbni Kayyim e, bir rivayet var.
Oo. Evet.
Mesela o rivayette şey diyor. Bu da çok önemli bir rivayet bence.
Bu soruda cevap verdik mi biz, onu anlamadım ben tam. Demin sorduğun soruyu cevapladık mı? Tamam, tamam.
Cevapladık inşallah. Ee, şimdi bu rivayette şöyle diyor.
Hastaları uyarıyoruz yani, bunu bilelim. Kesinlikle şifayı Allah'tan beklemek zorundalar. Eğer şifayı insanlardan, hatta okunan Kur'an, Kur'an şifa verecek diye inanırsa bu yanlış olur.
Tabii hepsi bir vesiledir.
Kur'an'la Allah şifa, hepsi vesiledir. Hepsi eyvallah.
Hepsi vesiledir. Ee, ama şunu da belirtmek lazım. Kur'an bu vesiledeki en büyük araçtır.
En büyük araçtır eyvallah. Eyvallah maşallah eyvallah.
Yani şey gibi e, toplu taşıma aracıyla ya da uçakla gitmek gibi bir şey.
En büyük araçtır abi eyvallah.
Şimdi Üstad Şeyh İbni Kayyim e, eserinde diyor ki e, Zat el Maat eserinde rukyeci ve hastanın da kalben diyor inançlı olması lazım.
Evet.
Yani şunu hiç gördün mü merak ediyorum. Hasta geldi sana ama ya da ailesi getirdi. Sana inanmıyor kardeş. Hatta biraz da haddimi aşayım. Allah kitaba da inanmıyor. Bu hastaya da bu ayetler etki ediyor mu ya da şifa görebiliyor mu?
Ben sana çok güzel bir şey anlatayım. Keşke o kardeşlerle seni tanıştırsaydım. Bakalım Allah büyüktür. Belki ben böyle çok Allah'ın hikmetlerini gördüğüm için söylüyorum. Belki Rabbim bir tevafuk ettirir de o kardeşleri görürsün. O arkadaşları.
İnşallah.
İki tane ateist vardı burada. on dokuz yirmi yaşlarında Anadolu Lisesi'nde okuyorlardı bunlar. Bir tane öğretmenlerinden etkileniyor. Ateist olan bir öğretmenlerinden. Artık bu e, araştırıyorlar. Yok işte Big Bang patlaması falan filan bilmem ne. Acayip, acayip kafaları karışmış yani. En son oturduğunda
Ya onda bile sözünü kestim. Onda bak Big Bang'de bile e, ben o teoriyi kabul ediyorum. Onda bile Allah'ın hikmeti var. Bak küçük bir şey söyleyeyim, araştırsın o ateist kardeşlerimiz. Sözümü de kestim ama hakkını helal et. Big Bang'de abi hidron çarpıştırıcıları var ya. Onların bir düzeni var. O düzenekte bak bende görüntüler de var. İnşallah yeni çıkaracağım kitabında da var. O düzenekteki hidron çarpıştırıcılar bir düzenek. Yani bir düzende ilerlemesi gerekiyor. İnsan yapımı değil bu. Tamamıyla o şeylerin, atomların e, şeyi, yörüngesi. O yörüngeyi tabi, takip ettiğin zaman abi Allah lafzı çıkıyor. Yani orada bile Allah mührünü mutlaka koyuyor. Buyur hocam.
ya Allah Azze ve Celle dilemedikçe hiçbir yaprak kımıldayamaz. Biz bunu biliyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah Azze ve Celle yaratmıştır kainatı.
Abi ne diyor? Kün feyekün. Bitti yani.
Bu, bu, e, bu <laughs> ateist olan bu bende çok tartıştılar. Hatta yani ben yani öyle bir bilgi ezberlemişler ki her ayete onun reddiyesiyle alakalı bir tane delil getiriyor sana. Böyle yani fena yalamış yutmuş yani. İyi Kur'an'ı reddetmeye iyi çalışmış yani. Bir rukye ile ve bir kardeşimizin onlara anlatmasıyla ve rukye olayına, Kur'an'ın hikmetine şahit olmalarıyla bu arkadaşlar iman etti. Hatta bir şu an mesajı belki de cebimde duruyor. Bir tanesi ben Hristiyanım diyor. Bana rukye yapar mısın? Din farkı gözetiyor musun diyor.
<laughs> Maşallah.
Dedim ki gözetmiyoruz.
<laughs> Gel yaparız.
Şimdi bak, eğer deminki mantık doğru olsaydı hayır sen kafirsin, sen iyileşemezsin dememiz lazımdı. Halbuki bu şekilde iyileşip iman bile edebilir bu adam.
Bu kadar Müslüman bile olabilir.
Yani o zaman illa kitaba ya da Allah'a inançlı olması gerekmiyor.
Anlatabildim mi demek istediğim?
İyileşeceğine inansa ya da kendisi teslim olsa yeter mi diyorsun?
Evet. Yani düzgün bir pro... Yani şöyle düşün. Adamın başı ağrıyor ve o adam Yahudi. Aspirin Müslümana fayda verip de kafire vermiyor mu yani? Bu nasıl bir iş?
Tamam, orada şöyle bir soru sorayım.
Sağ ol.
Ee, işte internette görüntüleri de var. Ee, onlarla ilgili de bir video hazırlıyorum. <laughs> İnşallah onu da yayınlayacağım.
İnşallah.
Ee, şimdi sen açıyorsun abi, rukye okuyorsun. Papaz da açıyor, İncil okuyor.
Evet.
Altta da cinli hasta kıvranıyor.
Evet.
Görüntüleri var internette, bakabilirler.
Evet.
Ee, sen diyorsun ki Kur'an şifa, o da diyor ki İncil şifa.
Evet.
Şimdi doğrusu hangisi abi?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bakın.
İmansız değiliz elbette ki Kur'an ama bir rukyecinin ağzından duyalım.
Bak ben şöyle anlatayım. Bir, İslamen bu caiz değil. Yani İncil'le, Tevrat'la rukye yapılması caiz, caiz değil. Hatta mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün Musa Aleyhisselam, şey, e, Hazreti Ömer elinde Tevrat'tan bazı birkaç levhayı görüyor. Kıpkırmızı oldu diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü Aleyhisselam Hazreti Ömer'e Tevrat, yani Tevrat'tan birkaç levha okuyacak Hazreti Ömer. Bugün Musa hayatta olsaydı bana tabi olmaktan başka bir seçeneği yoktu diyor. Yani bunu niye söyledim? Kur'an indikten sonra bütün kitaplar hükmü kalktı. Ve bugün biz biliyoruz ki rukye Allah'ın kelamıyla yapılır. İncil'in bütün ayetlerinin Allah'ın kelamı olduğunu biz nasıl söyleriz değiştirdi? İncil kaç çeşit İncil var?
Evet, evet.
Yani Tevrat'ın kaç çeşit Tevrat var? Hangisinin Allah'ın kelamı olduğunu söyleyeceğiz biz? Bu Allah'ın ayeti midir, insanın sözü müdür? Bunu biz bilmiyoruz ki. Onun için Tevrat bize Tevrat ve İncil'den bir nakil geldiği zaman bu İslam'a uymuyorsa biz, biz bir söz söylemiyoruz onunla ilgili.
Ama orada söylemek istediğim yani e, eyvallah peki.
Ben anladım, oraya geleceğim şimdi. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. İslam'da Peygamber Aleyhisselam bunun caiz olduğunu bize bildirseydi o zaman derdik ki Hristiyanlar da çıkarır, Yahudiler de çıkarır. Şimdi bir insanda cinin devreye girmesiyle devrede olan bir cinin İncil'den birkaç ayet okuduğun zaman devreden çıkıp hastanın kendine gelmesi cinin bedenden çıktığının delili değildir. Burada cin bedenden çıktı değil bu olay. Cin devreden çıktı, bedenden değil. Yani şöyle söyleyeyim, burayı şeyin biraz anlatmak istiyorum, bunu hastalar öğrensin. Biz bu beden değiliz. Biz bu bedenin içindeki ruhuz. Ölüm dediğin olay ruhun bu bedenden ayrılmasıdır. Yani biz Avatar filmindeki gibi, örnek veriyorum temsilde hata olmasın. Nasıl bir canlı o şeyin içine giriyor, robot gibi kullanıyor onu. Bu bedenin robotu biziz ve biz bu bedenden sorumluyuz. Her yaptığımız fiilden, eylemden, sözden sorumluyuz. Biz bu beden öldüğünde ruhumuz bu bedenden çıkacak, berzah alemine geçeceğiz. Bu olaya ölüm diyoruz. Nasıl bu bedenin, bu robotun şoförü, kullanıcısı ruhsa bu bedene cin de girebiliyor.
Cin girdiği zaman bu bedende anormallikler başlıyor. Çünkü şoför ikiye çıktı.
Biri sağa sürüyor, biri sola.
Bir, cinler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam akşamları çocuklarınızı evinize alın, sokaktan alın. Çünkü cinlerin dağılış vaktidir akşam diyor. Dolayısıyla cinler akşam uyumazlar, gündüz uyurlar. Cin musallat olduğu için adam gece uyuyordu, fıtrat bu bizim. Gündüz dinlen çalışıyorduk, gece uyuyacaktık. Cin girdiği için fıtratı tam tersi onun. Uyku sorunları başlıyor. Ya biri uyutmuyor, bir türlü uyuyamıyorum, yatıyorum, sağa dönüyorum, sola dönüyorum, uyumuyor, uyuyamıyorum. Bu sefer gündüz çok uyuyorum. İşte başımda ağrı, oramda buramda ağrı, bir şey, vücudumda bir şey geziyor gibi, kollarımda, ayaklarımda, vücudumun belli yerlerinde uyuşmalar hissediyorum. Anormal sıkıntılar, rüyalarım kötüleşiyor gitgide, acayip korkular görüyorum. Sanki oradan bir şey gördüm gibi, hep içimdeki yapıyor bunu. Anormallik var, bedende iki kişi var çünkü. Şoför, yani bedende anormallikler başlıyor. İşte rukye dediğin olay bu bedendekini rukye yapınca, normalde benim Mustafa'yım, içimde bir cin var. Rukye yaptığında içimdeki cine de ne diyelim? Mehmet diyelim. Veya Ayşe diyelim. Bir tane cin var bayan. Mustafa şu an konuşuyor. Rukye yapıldığında bu ayetler cini çok etkilediğinden dolayı Mustafa nasıl bu bedeni konuşurken, konuşan Mustafa bu bedeni Mustafa yönetirken cin de bu bedende saklanıyorsa, rukye ile beraber saklanan cin ortaya çıkıyor. Ruh olan Mustafa kayboluyor bedenin içinde. Aynı cinle yer değiştiriyor. Bu sefer gözünü açan ve konuşan Ayşe oluyor. Ne istiyorsun benden? Çıkmayacağım. Çıkmak istemiyorum. Lütfen beni elleme. Ben buna zarar vermiyorum. Veya seni ne yaparım biliyor musun?
Öldürürüm.
Seni çok kötü yaparım.
<laughs>
<laughs> Bir tanesi yazıyor mesajda bana. Cep telefonundan bile arıyor beni. Atsakallı Mustafa, biz sana bizle uğraşma demedik mi? Kamyon şu kamyon resmi koymuş. Emniyet kemeri, adam hayalet böyle bakıyor ya. Hani biz yaptık, seni arabana biz çarptırdık diye tehdit ediyor beni. <laughs> La havle ve la kuvvete illa billah.
Bizim, benim de başımda vardı öyle sevmem ateşi diye. Şimdi üstad ben ben soruma yine cevap alamadım ama orada sormak istediğim e, İncil e, değiştirmemiş değil.
Yani bu şekilde abi. Sözünü kestim ama evet.
Sormak istediğim şu.
Çıkmıyor demek istiyorum sana abi.
Peki ama senin çıktığına dair, senin ayetlerle okuduktan sonra çıktığına dair senin delilin ne?
Hmm. Benim delilim şu. He, aynı hal bizde olmuyor mu? Mesela her devreye girince, rukye yapınca kaçıyor, bedenden çıkmıyor. Yani şunu bilin. Bir rukyede bir saat okuyoruz yaklaşık. Çünkü dayanamıyor. Yani yoruluyoruz biz de, ağırlık geçiyor bize de. Okuduktan sonra bir rukyede hemen kesin çıkar. Böyle bir iddia yok. Şifayı Allah verecek. Bu yolla, bu yöntemle iyileşiyor ve bu bir ay sürer, iki ay sürer. Bir alimin bir yazısını söyledim. Bir sihirin bir bedenden çıkması için üç ay, dört aydan bir tedaviden önce bu sihiri çıkartıyorum diyen yalancıdır diyorum.
Yani şunu anlatmak istiyorum. Bazı alimlerin bu şekilde tecrübeleri var. Demek istediğim şu, bu bir tedavi sürecidir. Bazı hastayı görüyoruz iki üç rukyede çıkıyor. Bazı hastası var, bazı hastalar var. Bir ay, iki ay, üç ay evinde problem yap, program yapıp iki ay, üç ay programdan sonra iyileşenler var. Bugüne kadar iki kişi gördüm. İyileşemeyen iki kişi.
İyileşemeyen.
Bakın, şimdi iyileşme kısmı olur. Biz tamamen kurtulmaktan bahsediyoruz. Yüzde yüzden. Adamda sihir var. Adam bana diyor ki hocam Allah senden razı olsun. Ben bu şekilde yaşamaya razıyım diyor. Yüzde yetmiş iyileştim diyor. Kısmi olarak. Bu şekilde yaşamaya razıyım. Allah razı olsun. Çatılarda geziyordum diyor. İntihar edecektim diyor. Allah razı olsun senden diyor. Bu şekilde bak biz burada bu da şifa bulmuş. Bu hasta iyileşmiş. Bir rukye de fayda veriyor. Ama abi yüzde otuzdan bahsediyoruz. Yüzde yirmiden. Biz onu demiyoruz. Biz tamamen kurtulmasından bahsediyoruz. O iz onda kalmasın. İşte bu bir programla biraz zamanla geçer bu. Bu böyle bir iki okumada hani toplumumuz bizim bu medyumcu bu tip insanlardan dolayı böyle inanmış. Bir hocaya gideceğiz, bir ayet okuyacak, iş bitecek. Böyle bir şey yok. Kimse kendini kandırmasın.
Yani sen diyorsun ki usta o zaman özetle ee, işte İncil'le yaptıkları okuma gibi bir sefer okudum cin çıktı gibi bir şey söz konusu değil, çıkmıyor.
Yok, orada da çıkmıyor zaten. Devreden çıkıyor. Evet.
Ben hastalarımı üç beş seans takip ediyorum. Ne zamanki tepki vermemeye başladı o zaman emin olurum.
Evet. Evet.
Ya da uygulamaları yaptıktan sonra mı?
Ha şunu da söylüyorum. Şunu da söylüyorum. Bazıları şunu diyor. İlla on seans, on beş seans çağırıyor. Hayır. Hasta isterse hiç gelmesin. Biz te, ben teşhise çağırıyorum. Ben şimdi ne var sende? Sihir mi var? Aşık mi var? Yahudi mi? Hristiyan mı?
Sorun oluyor peki? Evinde kendi kendine mi çözüm?
Çözdükten sonra yani eğer kendi çok meşgulse yapamayacaksa bizim yanımıza gelebilir. Ama program yapacak evde. Hocam ben sürecin hızlı gitmesini istiyorum, beni takip et diyor. Tamam, başlıyoruz. Ne zaman iyileşirse. Şifayı verecek olan kimdir? Şunu demiyoruz. Tek seansta kesin çözüm. Benim böyle bir iddiam yok.
Peki şunu sorayım.
Şifayı Allah verecek. Ne zaman çıkacağını Allah bilir abi. Benim böyle bir iddiam yok.
E, eyvallah.
Ama rukye Allah Resulü şifadır diyor. Ve bugüne kadar yaptığımız hastalarda biz mesela bir ben bakın yazı yayınladım. Bir sürü hastamız bize geçmiş olsun demiş. Bunların sence hepsi niye sence bizi seviyorlar?
Abi seni seven kadar başkalarını seven var. Yani şimdi o tartışılmaz.
Yok hayır hayır demek istediğim şu.
<laughs>
Rukyeden fayda gördüğü için bu insanlar yardım ediyor. Bu insanlar seviyor birbirlerini.
Muhakkak muhakkak. Peki şunu sorayım şimdi.
Evet.
Ee, sana hastalar geliyor kabul. İşte sen dedin yani beş altı seans ya da on seans.
La havle ve la kuvvete illa billah.
En çok aldığın seans sayısı ne abi? Bir kısa sayısını söyle, başka bir şey soracağım.
Yani dört beş seanstan yukarı hasta aldım bilmiyorum.
beş seans.
Evet.
Peki her seans ayrı ücret alıyor musun? Yoksa tek bir seansa mı ücret alıyorsun?
Ben her seansta, her seans demeyeyim, her rukyede ücret alıyorum ama şöyle söyleyeyim. Aldığımız ücret eğer bir daha gelecekse düşüyor fiyatı. Yani çoğaltmıyoruz.
Abi her geldiğimde sana para, para verirsen ben ne yiyeceğim ya? Ne içeceğim ya?
Şimdi abi vereceğin ücret onu da söyleyeyim. Biz e, diğer bu med...
E, rakam söyleme abi ama.
Yok.
Ya ben bir şey söylemek istiyorum. Yani rakam söylemeyeceğim ama bir şey söyleyeceğim. Bizim aldığımız ücretle, ki rukyeden ücret almak zaten dört, e, hatta İmam Nevevi'nin de anlattığı gibi.
Ücret alma demiyorum abi. Ben ona karşıyım zaten.
Ha yok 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 ben başka bir şey. Ben yani rukyecilerin zaten öyle çok yüksek ücret alanlar yok. Ben bilmiyorum, duymadım hiç. Hani öyle beş yüzler, bir milyarlar, iki milyarlar, aylıklar böyle bir şey. Rukyecilerde bulamazsınız bunu. Ama yüz lira, yüz elli lira, elli lira, hatta parası yoksa bedava bu şekilde rukyecilere gelebilir. Zaten abi şeyden de belli oluyordur <laughs> zaten herkes gören görür yani, anlayan anlar yani.
Peki eyvallah. Üstad şimdi
Durumu olmayanlara ben buradan da ilan ediyorum. Durumu olmayıp da rukye yaptıramayan kim varsa benim telefonum bellidir. İnşallah bizim öyle bir sıkıntımız yok. Bizim, biz ecir peşindeyiz. Allah Azze ve Celle imkanı olan imkanını verir, olmayan gelsin. Buradan ilan ediyorum. Telefonlarım YouTube'da var. Yani parası olmayan gelebilir abi. Biz bizim öyle bir sıkıntımız yok.
eyvallah. Allah razı olsun. Zaten e, Önder Özcan var biliyorsun. Buradan da ona selam gönderelim. Önder abinin programında da söylemiştim.
Evet.
E, ben şöyle bakıyorum o abi olaya. Sen bu işi yaparken elbette ki para alacaksın.
Evet.
Sen bu koltukta oturuyorsan, bu ofisi tuttuysan, burada emek harcıyorsan, bana hizmet ediyorsan ben bu hizmetin karşılığını vereceğim.
Evet. Bunda bir sıkıntımız yok zaten abi.
Bunda bir sıkıntı yok.
Bu helaldir yani.
Eyvallah.
Diğerlerini kapsetmiyorum ama ben rukye için diyorum.
Zaten ya benim için, a bak şöyle, benim olayım şu abi. Sen <clears throat> paranı al, bu işi yapıyorsan paranı al. Rukyeci ya da ne bileyim ismi neyse, hoca, medyum vesaire. Paranı al. Ama kapına birisi geldiği zaman da Allah rızası için diyorsa, param da yok diyorsa ve sen de o kişiye yardım etmiyorsan, bu kişi sen bile olsan, rukye de yapıyorsan şarlatansın abi.
Evet, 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 evet. E, kesinlikle. Yok, evet abi böyle bir şey olmaz.
Ben öyle bakıyorum.
Yok, yok. İmkanı olmayan insanlar.
Çünkü emin ol şu zamanda var ya, insanımızın cebinde beş T L'si yok abi.
İşte abi mesela ben bir video yazdım, hazırladım. Bunu YouTube'da var. Hani rukyeden ücret almak caiz midir diye bir video hazırladım. Yayınladım, YouTube'da var. Orada inşallah izleyenler görür. Şunu nasihat ediyorum. Yani ben kendim yapıyorum, bunu da söylüyorum. İmkanı olan zaten verir abi. Bir, rukyeden en az ücret alanlar rukyecilerdir benim gördüğüm kadar.
Muhakkak.
Bu bir. İki, yani hasta bir daha gelecekse hasta bile düşünüyor. Ben fiyatı çıkartmak yerine biz düşürüyoruz. Hatta yoksa bakın bir seansta aldığımızı ikinci rukyeye geleceğinde diyoruz abi dert etme. Ben Allah da şahittir. Her hastam abi parayı sorun etme demişimdir. Zaten her rukyeye gelen hastalar benimle ikinci arkadaş olmuştur abi. Öyle de bir şey var yani. <laughs> Yani hep arkadaş olmuşuzdur. En cüzi miktarı rukyeciler alıyor gördüğüm kadarıyla. Bu da emeklerin hakkıdır. İki, çok uç varsa, yani içlerinde çok uç noktada para alanlar varsa Allah ıslah etsin abi. Bak diyecek bir şeyim yok. Ama parası olmayanlar yolda kalmışlar. Kardeşinize yardım edin. Kardeşlerinize yardım edin. Bu senin oradan bir ücret almazsın. Bir rukye yaparsın, adam iyileşir. Ya İslam'a kazandırırsın ya. Namaza kazandırırsın.
Aynen öyle, evet.
Tevhidi öğretirsin. Anlatabildim mi? Her şey para değil abi.
Üstad şimdi soracağım soruların yarısını ancak sorabilmişim. Daha bir sürü soru var. Ee, ama vaktimiz de sıkıntılı. Şöyle yapalım. Ee, şu aşık cin meselesine girelim.
Evet.
Senin konun o zaten.
Evet.
Diğer sorularımız da inşallah yarın yine buradayız. Bir seansına şahit olacağız. Allah nasip ederse.
Yine inşallah nasipse olursa konuşuruz.
Vaktimiz olursa bir, bir saat daha konuşuruz. Şimdi abi Bana şunu tam bir açıkla. Bizi takip edenlere de açıkla.
Açıklayalım. Aşık cin nedir?
Ben de bu konuya mesafeliyim. Niye mesafeliyim? Diyorum ki bir, bu varlıklar yalan söylemekte müktedir. Bu çok maharetli. İki, e, abi ezeli benim düşmanım. Zaten inerken Allah <laughs> indirirken öyle indirdi. Bütün cinlerin soyu şeytana hizmet eder demiyorum. Öyle bir şey kesinlikle söylemiyorum.
O iddia batıldır zaten. Cinlerin Müslümanları da vardır, diğer din sahipleri de vardır.
Kesinlikle söylemiyorum abi. Cin suresi, cin suresi yeter zaten.
Tamamen o iddia...
İman ettiler diyor abi, yeter zaten.
Evet.
Ama ama şeytani olanları tabii aa, iman edebilirler ama şeytani olan bir cin niye girip bana aşık olsun abi?
Hala da iman edebilirler.
Manyak mı ya? İşi gücü yok mu? Gitsin kendi Rabbine aşık olsun.
Şimdi ben abi bu soruyu biraz geniş anlatayım eğer bana müsaade edersen. Çünkü bu konu önemli ve bu konunun içinde başka sorular da var.
Eyvallah.
Yani cinin Müslüman olur mu?
Şşş. Şöyle yapalım mı?
Müslüman cin insana girer mi? Bak bu sorular, bu sorunun içinde bunlar da var.
Eyvallah. Şöyle yapalım mı? Bir ara verelim. Kısa bir ara verelim.
Tamam, tamam.
Aradan sonra cin, cin aşık cin meselesine gelelim.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, İlim T V dostları. Şimdi Mustafa Hocam'la çok güzel bir sohbet yaptığımızı düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu arada masanın güzelliğini görüyorsunuz. Beni tanıyanlar dostlarım bilirler. Ee, biraz bende kitap manyaklığı var. Ama hiç merak etmeyin, giderken birkaç tanesini çalacağım gideceğim. <laughs> Şimdi dostlar şaka bir yana inşallah güzel faydalı bir sohbet olmuştur. Sohbetin tabii devamı da var. Sorularımız bitmedi ama konu o kadar güzel gidiyor ki hepsini sorma fırsatımız olmadı.
Uzun konular çünkü yani, evet.
Evet, uzun konular bile çok detaylandırılması gereken, anlaşılması için detaylandırılması gereken konular.
Evet, evet.
Ee, şimdi en önemli yere geldik. Aşık cin konusuna. Niye aşık cin konusu önemli mi? Aslına bakarsanız sıradan bir konu gibi gözüküyor. Ama Mustafa Hoca'nın yanında önemli. Neden? Mustafa Hoca'nın tedavi ettiği hastaların, yani Mustafa Hoca demeyelim, Furkan Rukye diyelim. Öyle biliyorlar çünkü. Furkan Rukye'nin tedavi ettiği hastaların çoğunluğunda, e, ya bir kısmında diyelim, aşık cin konusunu görüyoruz.
Bir kısmında yani
O yüzden konu önemli. Mustafa Hoca da maşallah böyle kocaman bir dosya hazırlamış bize. Bakalım iddiaları neler ya da kanıtları, delilleri neler.
evet.
Onları konuşacağız. Ama abi çok yorulduk. Kısa bir ara verelim.
Ben bir başlığı söyleyeyim kalsın.
Sonra biz buradayız. Buyurun, buyurun.
Konunun başlığı şu. Cinlerle insanlar evlenebilir mi? İslam'la, bakın cinsel ilişkiden bahsetmiyorum cinle insanın. Cinin insana aşık olup onlardan bahsetmiyorum. Bir cinin insanla evlenebilmesi mümkün müdür? İslam alimleri arasında üç görüş var. Helaldir, haramdır, mekruhtur.
Hangisine inanacağız? Aradan sonra görelim.
Yani olmaz diyen kimse yok, bak dikkat et. <laughs> La ilahe illallah.
Aradan sonra göreceğiz dostlar.